Efendim herkese güzel bir pazartesi. Ee, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Ee, ve e, sevgili dostlarımızla da o yüzden bir miktar yaz tatiliyle birlikte soluklanma ve on beş günde bir yayınlara da başladık. Murat Sağman o yüzden geçen hafta dinlendi. Rotasyona tabi tuttuk kendisini. Biraz önce de hatta Murat gülerek söyledi. Falcao'ya benzettim kendimi diye. Aman dedim, sonun Falcao'ya benzemesin. Murat'cığım yayına hoş geldin. Nasılsın?
Evet, çok teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar. Sağ ol Artunç.
Sağ ol canım. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Arada böyle e, dışarıdan yayın yapmamız gerekiyor. E, hani e, seven oluyor, sevmeyen oluyor, tepki duyan oluyor falan filan ama şunu söyleyeyim. E, çocukların e, eğitimi her şeyden önemli. E, çocuklar eğitim için en iyi yerde çalıştığı için biz dışarıda kalabiliyoruz bazen. Bir onu söyleyeyim birincisi. İkincisi de yani İmam Hatip kitabından otuz beş soru sorup bu çocukları böyle e, üniversite şey, e, nedir adı lise giriş sınavında bu hale getirmek hangi akla, mantığa ve hangi vicdana sığar? Hakikaten e, yani e, kendimi zor tutuyorum, onu söyleyeyim. E, kardeşim yani biz bu çocuklar geleceğimiz diye bütün her şeyimizi harcıyoruz. Yani ayaklarına taş değmesin diyoruz. Ben çocuğumun gözyaşını gördüm sınava girdiğinde. Yani bu iki sene önce de miydi, üç sene önce de aynısını yaptılar. E, dolayısıyla yani e, lütfen vicdan, vicdan, vicdan yani bu çocuklar bu ülkenin geleceği ve ben e, bilmiyorum Murat sen ne dersin? Bunun kaybedilmesine ben izin vermem ve hiçbir e, anne babanın da bunu izin vereceğini düşünmüyorum. E, buradan bırakayım sözü sana. E, sen abi e, Merkez Bankası Başkanı'na soru sorma şerefine eren tek e, <laughs> insansın Türkiye Cumhuriyeti'nde. Onu anlat bize lütfen.
Ee, şey gençler hakkında söylediklerine yüzde yüz katılıyorum. Zaten eğitim, sen vicdan vicdan dedim. Eğitim, eğitim, eğitim. Zaten onlar bizim geleceğimiz. Ya bu eğitim konusunu çözmeden zaten e, diğer sorunların e, çözümü sadece geçici olacaktır. Önce eğitim sorununu çözmemiz lazım ama biliyorsun uzun bir süreç bu. E, diğer konuya gelirsek, evet, Merkez Bankası'nın geçen hafta e, işte ekonomistlerle, yatırımcılarla yaptığı toplantıya katıldım. Ya burada tabii e, ben bu arada tabii şeyden bas, e, de ba- birleştireyim. Hani TÜİK'in açıkladığı bir enflasyon var. Çünkü ikisi birbirine çok bağlı Artunç. E, yani beklentilerin çok altında. Yani bir nokta kırk bekleniyordu. sıfır seksen dokuz açıklandı. Ben o anda canlı yayındaydım. Ben gerçekten şok geçirdim. E, ya benim TÜİK'e karşı e, güvenim artık neredeyse e, neredeyse sıfıra doğru yaklaşmış durumda. Yani E, TÜİK şöyle yapıyor ya da böyle yapıyor demek istemiyorum. Ama benim kendi yani kendimin TÜİK'e karşı olan güvenim gerçekten e, gelecek ay tam belli olacak. Çünkü biliyorsun bir e, kafa karışıklığı oldu. İki rakam açıklandı. E, biri işte ay işte e, ay sonu rakamını dahil ettiler. bir kırk dört çıktı ama biliyorsun sıfır seksen dokuz açıklandı. Hani gelecek ay ya benim yaptığım böyle he- hesapla en az bir buçuk ile iki arasında açıklanacak enflasyon. Yani şimdiden söyleyeyim, Haziran enflasyonu e, iki civarında olacak. on altı buçuk olan enflasyon tekrar on yedinin üzerine çıkacak. Benim beklentim. Fakat yani e, yani işte yani öyle olması gerekiyor.
Emin misin?
Bak otuz sekiz normali onun için güven kalmadı.
Ha, normali o. Açıklanan gibi olması lazım.
Ya bugün işte anketler var.
Ha.
yüzde altısı inanıyormuş e, TÜİK'in açıkladığı rakamlar. Ya aslında çok da zor değil. Yani TÜİK olsam bak burada biz mesaj verelim. Mutlaka izleyenler olacaktır, mesaj iletecektir. Biz Integral F X olarak ve bütün diğer dostlarımızla birlikte şu mesajı verelim. Yani şunu açıklamalı TÜİK. Bir kere üç doksan dört ENAG grubu açıkladı biliyorsun enflasyona. Arada bu kadar fark olmaz artık. Çok ciddi bir üç puan gibi bir fark olmaz. Yani e, ENAG grubu iki yüz bin data alıyor aylık. E, arada üç puan çok ciddi bir fark. Yani şöyle yapabilir TÜİK.
Murat Sağman N A dava açmadı mı TÜİK ya da devlet?
E, dava açtı ama sonuçlanmadı. Yani sonuçta hani şimdi daha açılan dava işte TÜİK'e itibarını zedeledi. Şimdi şöyle olabilir. Yani itibar, itibarsa burada TÜİK şunu yapabilir. Bak çok basit. Bir danışma kurulu kurulabilir. Ki bir ara biliyorsun girişim oldu. Birkaç ay sonra iptal edildi o. Değerli profesörlerden mesela hatırladığım zaman Erhan hocamız vardı, Refet hocamız vardı. Çok çok değerli bir e, danışma kurulu kurup o danışma kuruluna a, niye bu kadar fark çıktığını, yaşanan enflasyonla, ENAG enflasyonla niye bu kadar fark çıktığını bu kurula aktarıp bu kurulun en azından bilgi vermesi. Bakın ben şey de veriyorum, yani bir şey söylüyorum ama bu itibarı nasıl düzeltilebilir diye ben bir tane öneride bulunuyorum. İnşallah değerlendirilir. Merkez Bankası'na sorduğum soru şu. Şimdi Merkez Bankası çalıştığı senaryolar şu. İlk fırsatta faiz indirecek. Tabii ki şimdi ben bu sabah böyle bir tweet attım, biliyorsun Bernanke demişti ya yüzde doksan sekizi iletişim, yüzde ikisi yaptığın hareketler. Şimdi Merkez Bankası'nın iletişimi çok önemli. Bütün dünyada önemli. Maalesef bir Haziran'da Sayın Cumhurbaşkanımız yaptığı açıklama Merkez Bankası'nın o gün yaptığı toplantıya biraz gölge düşürdü. Ya o kadar etkili olamadı toplantı. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Ben Merkez Bankası Başkanı'yla görüştüm. E, faizleri ilk fırsatta işte Temmuz Ağustos'ta indireceğiz diye. Yani indirmek için şey arıyoruz dedi. Şimdi bugün geldiğimiz enflasyonla on altı buçuk ve on, şu anda dibi görmedik enflasyonda, e, daha herhalde yukarıya gidecek. Yani ben en az on yedi buçuk on sekizlere minimum bekliyorum.
Şimdi Temmuz Ağustos'ta bir faiz indirimi, daha önce de bu ifadeyi kullanmıştım, e, yangına benzin dökmüş oluruz. Yani en son yapılacak şey şu anda faiz indirimi. Son çeyrekten önce bu olmamalı. Benim Merkez Bankası'nın sorduğum soru şuydu. Şimdi çalıştığımız senaryolar hep enflasyon düşeceği şeklinde. Yani enflasyon biraz yükselecek, sonra düşecek ve biz faiz indirmeye başlayacağız. Fakat dedim farklı bir senaryo gelişirse, mesela T L değer kaybetmeye devam ederse, küresel bir problem çıkarsa, F E D faizleri artım, işte F E D var on altı Haziran'da, F E D faiz arttırım sürecine girmezse bile o söylemlerde bulunursa, emtialar artmaya başlarsa, enflasyon da artacağı için, bu senaryo değişikliği olacağı için bizim tüfemiz yirmi doğruya giderse gerekirse faiz arttırabilir miyiz diye e, tam cevabı alamadım. Yani gerekeni yaparız diye bir e, arada bir cümle oldu ama hani şimdi bu, bu işi e, biraz sıkıntıya sokacak. Haftaya biliyorsun çok çok önemli bir hafta. Bunu e, sen de konuşuyoruz e, haftalardır. E, yani on dokuz tabii ki NATO zirvesi. Yani hiçbir zaman A B D ve Türkiye ilişkileri bu kadar kötü olmamıştı. Yani o bir fırsat olacak e, ilişkilerin düzelmesi için. on altısında F E D var, biraz önce söyledim. on yedisinde biliyorsun e, P P K var. E, Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var ama bu hafta en önemlisi bence e, on Haziran'da gelecek e, A B D TÜFE enflasyonu e, on altısı için önemli bir kriter olacak.
Tamam, şimdi on altısına gelmeden önce şu konuyu bir netleştirelim. E, Güldem Atabay var. Çok e, sevdiğim, saygı duyduğum bir ekonomisttir kendisi. Çok uzun yıllar e, onun yayın yaptım.
Yayın yaptım onu biliyorum, hatırlıyorum.
Şimdi Güldem'e e, soru sormasına izin vermediler. Sana geçti sıra. Sen herhalde daha böyle tanındığın, bir yakışıklı olduğun için sor, sordun soruyu.
Bu Yo, artık sonuna gelmiştik bu arada. Yani şöyle, yani onda, yani şimdi ben ne gö-, görüyorsam onu söylüyorum.
Ha.
Hiç tamamen objektif davranarak hiçbir şöyle e, sonuna gelmiştik sürenin.
Tabii.
Onu da söyleyeyim. Son soruyu ben sordum. Ama e, bir ara e, hatlar gitti. Bir beş dakika falan. Tekrar döndük. Yani ben sorduğumda o ayrılan bir saatin sürenin sonuna gelmiştik. Ama belki de uzatılabilirdi. Çünkü arada bir gidip geldiği için. Buyurun Artunç. Onu da düzeltmiş oldum.
Senden başka soru soran oldu mu abi?
Ya oldu birkaç soru ama daha çok e, teknik sorulardı. Yani çünkü yani aslında
Kimler sordu soru?
valla çok hatırlamıyorum. Ee, Özlem sordu.
Ha, yani Bayraktar.
Özlem Bayraktar bir soru sordu.
Ha, ha, an
Ee, bir iki soru daha geldi. Erkin galiba, Erkin Işık galiba bir soru sordu.
sor sor. Tamam.
Ee, yani birkaç böyle galiba beş altı soru oldu.
Tamam. Şun, şunun, şun, şunun için soruyorum.
Ee, lütfen.
Yani şimdi bu Merkez Bankası'nın faiz arttıramayacağı E, belli. E, ama yani mevcut koşullarda zaten enflasyon yukarı gidecek, arttıramayacağı belli. İndirmek için de fırsat kolladığı belli değil mi? Bu konuda mutabığız.
Doğru.
Peki. Şimdi e, o zaman geçen hafta yoktun ama sorudan yırtamıyorsun. Soruyorum sana da. E, Merkez Bankası Başkanı faiz indir dendiğinde indirecek mi? İndirmezse, giderse ne olacak? Yani gönderilirse ne olacak?
Ya şöyle şimdi Artunç, şöyle çift e, riskler e, ikiye katlandı şu dönemde. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi Merkez Bankası gerekeni yaparsa, yani Merkez Bankası faizleri indir dediğinde indirmezse ya da arttırması gerektiği zaman arttırmazsa e, bu sefer piyasa e, bozulacak. Yani işte kur bugün işte sekiz altmış üç altmış üç ikilerde, bence haftaya kadar dolar T L ben sekiz elli sekiz sekiz yetmiş beş bandın arasında e, işlem göreceğini düşünüyorum.
Hmm.
sekiz elli sekiz biliyorsun önemli dirençti. Artık sekiz elli çok önemli bir destek. Yani kırsa bile sekiz elli civarına gidebilir.
Hı hı.
Daha aşağı gitmesini beklemiyorum. Yukarısı da sekiz yetmiş beş. Şimdi beni kurda rahatsız eden şu Artunç. Kur birden fırlasa geri hemen düşebilir. Ama kur sindire sindire gidiyor. Bu beni çok rahatsız ediyor. Yani alımlar devam ediyor. Yukarıya gidiyor. Biraz kar satışı geliyor ve gitmeye devam ediyor. Sindire sindire gidiyor. Tek şeyde gitmiyor. O beni rahatsız ediyor. Şimdi Merkez Bankası'nın şöyle bir risk var. Eğer bunları yapmazsa kur gitmeye devam edecek ve bize enflasyon olarak o sevmediğimiz sarmala dönecek. Fakat Merkez Bankası gerekeni yaparsa da görevden alınma ihtimali var.
Evet.
Bu bizim bu ikinci bir risk. Geçmiş senelerde bu yoktu. Artık böyle bir risk de var. Yani Merkez Bankası denileni yapmadığı zaman görevden alınma riskine karşı karşıya.
Yani aş- aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık.
Öyle bir öyle öyle bir e, şeyde sıkışmış durumdayız şu anda.
Durumdayız. Anladım. Anladım. Peki e, Amerika'da e, enflasyon e, yüksek gelecek. Bu arada seninle konuşuyorduk. İşte Yellen yine e, Merkez Bankası ile hazine böyle koordineli nasıl gider? Onu görüyoruz esasında Amerika'da, değil mi?
Aynen.
Hani böyle ay faizi arttırmak da iyi olabilir falan diyor.
Aynen, aynen.
Piyasada ya bırak Allah aşkına bu işleri ya. Para basmaya devam edecek F E D, biliyoruz bunu. Hani bırak bu işleri, biz de piyasaları yukarı götürelim falan havasıyla devam ediyor ama zor oyunu bozar tabii. Enflasyon yüksek gelirse e, ortalık tekrar karışır mı? Amerikan on yıllıkları falan yukarı gidip ciddi satışlarla karşı karşıya kalabilir miyiz? Bu arada altın ne olur tabii.
Ya Artunç, şöyle bir şey var. Yani çok e, kendi kendimize yaptık bu dönemde. Yani yüzde yirmi M S C I'miz, M S C I Türkiye değer kaybetmiş. Bak dolar endeksi son dört ayın en düşüğünü gördü.
Gördüm.
Biz gittik dolar T L'de en tepeye gördük.
Hmm.
Yani dışarısı iyiyken bir sıkıntı yaşıyoruz. Daha dışarısı sıkıntıya girmedi. Ve muhtemelen sıkıntıya girecek. Yani o görü-, o yükselen enflasyonun kalıcı olacağını, yani belki de evet bir iki data iyi gelebilir ama, e, kalıcı olabileceğini. Bu arada tabii Cuma günü bizi sevindiren, yani bizim gibi piyasada sevindiren bir veri geldi biliyorsun. Tarım dışı istihdam geldi.
Hı hı.
Yani beklentinin aşağısında geldi. altı yüz elli bin bekleniyordu, işte beş yüz elli dokuz bin geldi.
Evet.
Beklenenin aşağısına geldi. İşsizlik orada beş nokta sekiz Artunç. Fakat pandemi öncesi üç nokta dörttü. Ama bu arada iyileşme çok ciddi. Çünkü on beşleri gördü. Yani on beşlerden baz etkisinden sonra beş nokta sekize düştük.
Baz, ba, baz etkisi var. Evet.
Ama biraz daha yolu var. Yani dışarıdan gelebilecek bir dalgalanmaya biz gerçekten çok hazırlıksızız şu anda. İşte rezervimiz sıkıntılı, Merkez Bankası ile ilgili soru işaretleri var. Ben bu yani Merkez Bankası'na sorduğum soruda bunu ifade etmeye çalıştım. Yani bizim hazırlığımız var mı? Çünkü dışarısı gerçekten, e, riskli hale gelebilir. Enflasyon yükselmeye devam ederse, e, Yellen zaten e, sen çok güzel, e, ifade ettin. Artık yani piyasaya, e, kollamaya başladı. İşte A B D ve Fed için iyi olabilir. Yani artık önceden bir faiz arttırımına, e, zemin hazırlıyorlar. Bak biliyorsun gelecek sene tahvil alımı düşünülüyordu. iki bin yirmi üçte ilk faiz arttırımı düşünülüyordu. Ben ilk faiz arttırımı iki bin yirmi ikide geleceğini düşünüyorum. Yani, e, çok geciktirmezler. E, çünkü
O zaman altın satalım ya. O zaman altın dayak yer.
ya yok. Ben altında görüşümü söylüyorum. Ben bu yıl sonuna kadar altında yeni bir rekor bekliyorum. Yine tarih bir rekor geleceğini düşünüyorum. Arkasındaki sebep enflasyon yükselmeye devam edecek. Evet, faizler yükselebilir ama negatif reel faize bakıyor altın. Altın nominal faize çok bakmaz. Bakar ama altın negatif reel faize bakmayı sever e, Artunç. Bugün enflasyon kaç Amerika'da? dört nokta iki. Hadi dört diyelim. Faiz ne? sıfır sıfır yirmi beş. Faizler direkt dörde mi gidecek? Ben öyle olacağını düşünmüyorum. Yani iki bin yirmi ikiye zemin hazırlanabilir. Evet, altın belki de bugün gördüğümüz gibi işte son iki gündür kar satışı görebilir. Ama altındaki güç, güçlenme devam edeceğini ben düşünüyorum. Bol para dönemi hala devam ediyor. Negatif reel faizi bir süre daha devam edecek ve enflasyonist ortamını biliyorsun daha önce de çok konuştuk. Altın bunu sevdiğini söyleyebilirim. Burada tabii zamanlama çok zor. Yani bana kimse şu zamanlara belki de e, kulaklarını çınlatalım. Atilla abi zamanlamayı, son zamanlamayı e, çok iyi e, tutturdu. Ama Ben trend olarak bakıyorum. Altındaki trend devam ediyor. Dolar T L'deki trend devam ediyor. Onun için e, gram altın hala, yani altın önereceksem ben bunu gram altın olarak e, önermeye devam edebilirim. Biraz daha uzun vade için.
Anladım. Bak bir tane şey biri göndermiş bunu. Daha doğrusu ben bir rapor hazırlıyordum. Orası için kullandım. Zambiya'dan sonra en yüksek tahvil faizi nerede biliyor musun?
Biz, biz, bizde mi?
Zambiya'dan sonra. Bizde. Bak, bak, bak Zambiya'dan sonra <laughs> bizde.
Ve ona rağmen gelmiyor yatırımcılar.
E, evet.
Niye gelmiyorlar?
Biz evet.
Ya böyle faiz yok ki dünyada.
Evet. Valla
Gelmiyorlar çünkü belirsizlik var. Yani Merkez Bankası'nı kimse hesaplayamıyor. Çünkü Merkez Bankası'nın yapması gerekenler var Artunç. Onları hesaplasan bu faizlere gelecek ama özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın o açıklamasından sonra biraz sular durulmuştu. Ya aslında Naci Bey döneminde çok ciddi bir rahatlama gelmişti. E, sular yavaş yavaş durulmuştu. Tekrar bu faiz enflasyon açıklaması gelince e, bir e, güvensizlik tekrar oluşmaya başladı piyasalarda.
evet. Şimdi bugün becerebilirsek şu NATO zirvesini falan filan Ahmet Han'la konuşacağız. Saat on altı on altı otuz gibi planlıyoruz ondan sonracıma. Ee, sen daha önce de söyledin, e, önemli tarihleri Mart'ta söylemiştin. Mart'tan sonra önemli tarihlerin yerine önemli sürpriz tarihler <laughs> almaya başladı. Merkez Bankası Başkanı'nın gönderilmesi burada bir miladi e, tarihti. E, sen ne bekliyorsun? Yani şöyle bir hava var bizim e, Işık Ökte ve Atilla Yeşilada'da eş zamanlı olarak. Yani bu bir şekilde çözülür Amerika ile e, durum ama tabii ben şeyi anlamıyorum. Hani e, biz sanki her şeyi yapalım ne olursa olsun da Amerika ile barışalım havasındaymışız gibi bir e, e, durum var ve bundan dolayı mı hani iş çözülecektir diye düşünüyor. Ben tam anlamadım onu. Sen ne bekliyorsun? Piyasaya etkisi ne olur?
Yani bu e, refere ettin, dün de refere ettin. E, bu Atilla abiye ve Işık kardeşime de o sepete beni de ekleyebilirsin.
Hı.
Ben de iyi çözüleceğine, bir şekilde iyi çözüleceğini düşünüyorum. Yani aldım.
Neden?
Şöyle, bu tür zirveler şöyle, şimdi bir hazırlık var orada.
Neden abi?
Yani bir hazırlık yapıldığını görüyoruz.
Hı.
İşte biliyorsun S dört yüzlerle ilgili Rus uzmanların gittiğini, ülkelerin geri döndüğünü.
Gitmemişler.
Valla gitti diye ben bugün yine bir haber gördüm.
Ha, peki.
Bir, ya bir, bir zemin hazırlığı var.
Yani şimdi biz S dört yüzleri vereceğiz, bu işte çözülecek. Böyle mi bu iş?
Ya şöyle bir ortak yol.
Tür- Türkiye ondan sonra kopup gidecek mi?
Yok yok Artunç bak şöyle söylüyorum.
Ha.
S dört yüz ile ilgili bir çalışma var. Onu biliyorum, alıyorum. Yani şöyle bir e, şey var. Yani bir orta yol bulunması için biz de bir, bak bakarsan son aylarda böyle bir S dört yüz ile ilgili herhangi bir açıklama yok. Yani e, yangına körükle gitmiyoruz. Yani orada çünkü şimdi A B D ile Türkiye arasında ciddi bir güvensizlik var. Ee, Ahmet Hocam bugün söyler zaten. Yani bir güvensizlik olduğu için on dört Haziran'daki zirvede bir güven tesisi olması gerekecek. Onun için her iki tarafta bir şekilde bir orta yolu, senin sorun cevabı ya bu kısa vade bir gelişme olur. Yani diğer konuların, işte bahsettiğimiz diğer konuların e, evet a, tamam çözüldü değil mi? Evet, orta yol bulundu. Evet, bir şeye varıldı. Evet, iyi gider belki de o işte Haziran'da e, piyasalar iyi olabilir sonuna kadar. Ama bu sefer Temmuz Ağustos'ta acaba Merkez Bankası faiz indirecek mi stresi başlayacaktır. Çünkü şunu söyleyeyim. on yedi Haziran'da
Ya Amerika bize sıcak parayı dayar abi. Fa- merkezde faizi indirir. Ne olacak ki?
e, enflasyon bu kadar çabuk düşeceğini düşünmüyorum. Yani e, enflasyon çok hızlı gidebiliyor Artunç ama bugün baktığın zaman emtia fiyatlarını, döviz kurunun geldiği noktaya baktığın zaman ve bak otuz sekiz on altı buçuk.
Hmm.
Ben tarihte böyle bir şey görmedim. Ya baktım bu kadar e, marj, yani üretici enflasyonuyla otuz sekiz olan üretici enflasyonuyla on altı buçuk olan tüketici enflasyona hiçbir zaman makas bu kadar açılmamış. Bu makas bir yerde kapanacak.
Evet.
Üretici fiyatları birden düşmeyeceği için muhtemelen tüketici fiyatları yükselecek. Onun için faiz indiriminin son çeyrekten önce olmaması gerekir.
Evet, bu hafta o zaman e, dolarla ilgili beklentini söyledin. Altınla ilgili beklentini söyledin. E, e, konuşacak bir şey kalmamış. Teşekkür ediyorum o zaman Murat Sağman. <laughs> Var mı son bir notun?
Ya işte e, yok, bir notum yok. Yani hepsini e, konuştuk, e, özetledik.
Evet.
Haftaya gerçekten çok çok kritik bir haftaya gireceğiz. Ama e, bu yani NATO zirvesi öyle bir şey şey de anlaşılmasın yani sen de güzel sordun. Hani on dört Haziran'da NATO zirvesinde geçecek, her şey düzelecek, öyle bir şey yok.
Evet.
Ama en azından o stres e, azalırsa e, bir süre daha rahatlayabiliriz ama diğer konular çözülmedikçe uzun vadede bir faydası olmayacaktır.
Ben on dört Şubatçıyım. Siz on dört Hazirancısınız. NATO Sevgililer Gününüz kutlu olsun efendim. Bakalım büyük aşklar, büyük nefretler nasıl sonuçlanacak. Murat Sağman, haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Çok teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler. Sağ olun.